Ve idrak ettiğiniz şeyi eda edin. Mafateyi de kalkın sonra kaza edin buyurur. Kaza diyor orada. Kaza genelde vaktinde eda edilmeyip vakti aşılmış namazın vaktin dışında eda edilmesine denir de mecazen bir sünneti, öğlen öncesi sünneti, öğlen öncesi farzdan evvel kılamamışsanız onu sonradan yerine getirmeye de kaza denir. Böylece mesbuk dediğimiz insan, namazın bir rekatını, iki rekatını, üç rekatını kaçırmış bir insan, buna mesbuk denir. Yani namaz önüne geçmiş onun. Bu insan sonra kalkıp kıldığı namazları da kaza etme denir. Yani sahibi şeriat tarafından öyle ifa edilmeye, yerine getirme kaza denir. Kaza tabirinde aynı zamanda elden geldiğince her namazın vaktinde kaza yerine getirilmesi edadır. Sünnetin farzdan evvelli, farzdan evvel edadır. Farzdan sonrası farzdan sonra edadır. Farzın da her rekatı, birinci rekatı kendi yerinde, ikinci rekatı kendi yerinde, üçüncü rekatı kendi yerinde, dördüncü rekatta kendi yerinde yerine getirilmesi edadır. Bunların yerleriyle oynama. Birini mesela birinci rekatı ta arkaya bırakma, dördüncü rekatın sonuna bırakma. Böylece dördüncü rekatı üçüncü rekat yapma, ikinci rekatı birinci rekat yapma. Bütün namazın rekatlarıyla oynama. Oysa ki anahtar dişlileri gibi şeylerdi bunlar. İmam onu sokmuş kapıyı çeviriyordu. Sen tembelliğin, miskinliğin vaktini namaza göre ayarlayamamış olmanın şeyiyle geldin orada bozdun bütün, alt üst ettin namazı.